Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Eyüpspor Fenerbahçe'ye karşı. Ayağını uzatıyor. Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi iple çekmemizin nedeni de bu. Takımın büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek. Üstten yolluyor ve top uzaklarda. Umut Meraş. Yalçın Kayan. Mikel Oyarzabal. Top şimdi Leo Messi. Çabasının karşılığını aldı.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Lionel Messi kısa oynuyor. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde.
Bu şut deniyor. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şut geldi. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
The goal scorer for Fenerbahçe after 14 minutes is number 9, Caicedo.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Valverde. Moses Caicedo aldı topu. Etrafında kimse yok. Robin Yalçın güzel uzaklaştırdı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İşte geliyor. Kaleci rakibin planını anladı.
Eyüpspor geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerin...
Çok güzel fırladı. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Robertson. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Serdar Gürler. Kerem Demirbay. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Pasını verdi. Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Heung-min Son. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Bitirmek istiyor. Direğin yukarısına.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Halil Akbunar. Devre arasına 15 dakika kaldı. Mikel Oyarzabal. Sola doğru bir top. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Top Lionel Messi'de. Ve müdahale geldi. Daha iyi paslar gördük. Mikel Oyarzabal. Serdar Gürler. Umut Bozok. Serdar Gürler. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Ve top tekrar kalecide.
Jimenez. Fenerbahçe araya 1-0 önde girmek istiyor. Caicedo. Hedefini bulamadı. Mikel Oyarzabal sola yolluyor. Topu aldı Manuel Akanji. Sağa oynuyor. Messi. İşini şansa bırakmıyor. Devre arasına son 5 dakika. Harika oynadı. Büyük şans. Gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
The goal scorer for Fenerbahçe after 42 minutes is number 18, Mikel Oyarzabal.
İşler epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Kerem Demirbay. Yalçın Kayan.
2 added minutes has been indicated.
Enfes bir hamle. Halil Akbunar. Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Please welcome everyone, our lads.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Fenerbahçe 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. İkinci yarıda birlikteyiz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Mikel Oyarzabal. Robertson. Topu aldı Manuel Akanji. Jimenez.
Topu aldı Manuel Akanji. Lionel Messi'de top. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Halil Akpınar. Serdar Gürler. İlerliyor. Serdar Gürler.
Topu çekerek şut için mükemmel bir fırsat yarattı.
Fenerbahçe oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2. Robertson. Heung-min Son. Şimdi Federico Valverde. Lionel Messi'de top.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Umut Bozok. İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Güzel okudu. Yalçın Kayan. Lucas Claro. Pas isabetsiz. Sağa doğru. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Serdar Gürler. Yalçın Kayan. Jimenez. Şimdi Federico Valverde. Caicedo. Seri paslaşmalar. Caicedo. Valverde. Mikel Oyarzabal. Boşluğa doğru oynadı. Lucas Claro. Ön sezilerini devreye sokuyor. Serdar Gürler. Ve atakları şimdilik sona erdi. Top Lionel Messi'de. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Eyüpspor ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Substitution on the field, number 19.
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Coming on to replace him is number 70. Substitution.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Vites yükseltiyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Jimenez. 75 dakikayı geride bıraktık. Riskli bir pas. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sert bir çekişme. Kerem Demirbay sol kanatta ilerliyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Şansını deniyor. Hacıoli pası yakalamak istiyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa mesafeli oynuyor. Geri yolladı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Jimenez güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Sıyrılabilecek mi? Orta açıyor. Umut Meraş. Serdar Gürler. Yalçın Kayan. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Sağ kanada oynadı. Yani bu da bir seçenek. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor.
There will be 1 minute added time.
Takım arkadaşını yolladı. Out. Ve maç bitti. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesin.
Yeah. Yeah. What you wanna do? What you go to? Girl, school? Oh, we gon' Hey, picture this. I'm posted, minding my business. Trying to play.